Efsane çekiliş başlayacak. Az önceki videomu attım. 10 kişiye tam tamına hangi oyun oynuyorsa istediği şeyleri veriyorum. Hızlı ve dikkatli olmayı unutma. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber ne yapacağız? Arkadaşlar bugün sizinle beraber oyuna yeni aksesuarlar geliyor. O yüzden aksesuarları alacağız. Yani pet aksesuarları alacağız. O yüzden arkadaşlar şimdi geldi diye mi bakacağız? Şimdi bakalım. Hemen ben Pet Warrior'ın ışınlanayalım. Hemen arkadaşlar. Ve bakalım geldi mi? Çünkü arkadaşlar şu an ben canlı yayınlarda izliyorum. Bakalım başladı diye bakıyorum arkadaşlar. Ama maalesef, ay pardon. Maalesef yani olmuyor. Ama yani şu an bende bir 4-3 dakika diye gözüküyor. Yani şöyle bir dakika. Kaç dakika kalmış ona bakıyorum hemen. Size bir şey yapmasın lütfen. 2 dakika falan diyor. Yani şu anlık. Evet geldi. Hemen arkadaşlar gidiyoruz. Ama maalesef biraz internetim yavaş olduğu için biraz yavaş gidiyor. Ama arkadaşlar merak etmeyin. Hemen hızlıca gideceğim. Arkadaşlar geldi diye biliyordum. Maalesef gelmedi. Evet bakıyorum şu an. Evet gelmemiş maalesef. Neden gelmediğini bilemiyorum. Kaç dakika? Ay bir saat diyor arkadaşlar. Ben şu an yeni canlı yayın oraya gideceğim. Yine bakacağım ama neden arkadaşlar gelmedi? Ben çok üzülüyorum. Gerçekten bayağı üzüldüm ben ya. Neyse arkadaşlar ama şimdi bakıyorum. Bakıyorum şimdi. Hala gelmemiş. Şu an canlı yayını hızlandırdım az önceki. Arkadaşlar gelmedi. Ha, ama geldi diye gözüküyor. Ben bir reset mi çeksem? Arkadaşlar oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Galiba oyunlarda hata oldu. Hemen çıkıp giriyorum. Ve arkadaşlar oyuna geldi. Oyuna geldi. Hemen ben biraz internetim yavaş, sıkıntılı. Ama arkadaşlar geldi. Geldi. Şu an geldi. Hemen arkadaşlar gidiyorum. Hemen gidiyorum. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ben her şeyi alacağım. Param az bile olsa her şeyi alacağım ben yani. Her şeyi alacağım. Arkadaşlar çok heyecanlı. Her şeyi alacağım ve tam 11 dakikalığına video açacağım ve oha! Çok harika. Hemen arkadaşlar bakıyoruz. Alacaklarımız var mı? Ve gördüğünüz gibi neck ribbon. Galiba bu papyon gibi bir şey. Yani papyon ama arkadaşlar ben çok mutluyum. Ve damn.
Bu nedir? Avcı mıyız biz? Ciddi misiniz? Ve burada da DJ böyle yapıyorlar diye eskiden böyle şey yapar dansçılar, böyle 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 geçirir spor yaparlardı ya da böyle yürüyüş yaparlardı, hatırlarım. Ve burada da oha! Çok güzel, neymiş? Leaf Wings galiba orman wings'i. Yani orman kanadı gibi bir şey. Ve oha, topuklu ayakkabı. Arkadaşlar. Benim nefesim kısıldı. Ve gördüğünüz gibi piknik şey var. İşte var. Ay, kurbağa şeyi. Kurbağa şapkası çok tatlı arkadaşlar. Hepsi çok tatlı. Ben hepsini almaya uğraşacağım. Maalesef hepsini alacağız. Hemen bakalım. Buradan. Papyon alalım mı? Bence papyon şunu alalım dedim. Şundan alıyoruz ve envanterimize geldi. Damn, damn, damn. Nasıl diyorum? Damn mı? Damn. Ay anlamadım. Herkes şu an bana trade atıyor. Galiba oyunda çok şey oluyor. Gördüğünüz gibi param bu kadar kaldı. Bir tane de papyondan alalım. Papyon. Arkadaşlar, ribbon ne demek, yorumlara lütfen yazın. Ben bilmiyorum. Gördüğünüz gibi şu an evet papyonmuş bu. Hemen ben bir tane pet çağırayım. Arı mı? Arı kovanıymış. Mış. Anlamadım çok. Hemen bakıyorum. Anlamadım. Mesela kimde deneyelim? Bir tane Lunar Ox'ta deneyelim. Lunar Ox'cum gelir misin? İnternetim yavaş olduğu için gelemiyorsun. Gördüğünüz gibi Lunar Ox'um geldi. Hemen ben bakıyorum. Bakalım. Şapka bölümüne gelelim. Bakalım. Var mı? Burada yok. Burada da yok. Evet, burada. Bakın Lunar Ox'ta deniyorum. Yanımda da bir tane <laughs> şey var. Şu an ben ooo, ne kadar yakıştı. O da kırmızıya çok yakıştı arkadaşlar. Yani SCG adam. Ay, ben çok şey oldum ya. Hemen arkadaşlar bayağı güzel bu şey ya. Ben bu şeyi çok sevdim. Hemen gördüğünüz, evet burada. Hemen bakıyorum. Evet, çok güzel arkadaşlar. Ben çok şık buldum. Yani ama bu şeyle papyonla uyumlu bulmadım. O yüzden. Ama arkadaşlar gerçekten devam ötesi. Devam, devam, devam. Arkadaşlar bayağı güzelmiş bu arada. Şu an SCG B de var yanında. Kardeşim. Kardeşim.
Kardeşim. Eşim. Kardeşim. İstiyon mu bir şey? İstiyorum bir şey. Çok şey yazdım. İnternetim yavaş olduğu için. Hemen gördüğünüz Luman Ox'umuz acıkmış. Hemen ona bir tane verelim. Arkadaşlar bu arada oyunda benimle oynamak istiyorsanız adım Deniz Kamert. Yani ben böyle şey olduğumda, böyle aktif olduğumda yani olacak. Ve arkadaşlar ben size demiştim en son video attığımda bir şey, böyle bir şey videosu gelecekti. Bir şey, ay kafam gitti. Ama arkadaşlar video gelecek dedim. Ve gelecek. Bu videodan sonra bir 2 saat geçsin ya da 1 saat geçsin. Sonrasında da video geliyor. Kış buna kış. Hemen alkışlıyorsunuz beni. Görüyorum. Çok tebrik ederim sizleri. Arkadaşlar bu update baya büyük olacak bilginize. Yani bu birinci gün. Arkadaşlar bu birinci gün. Gördüğünüz gibi bir saat sonra yine var. Ki bir saat sonra yine var. Yani bu biraz acayip gibi geliyor bana. Yani acayip. Yine bir, yani şunlar yine gidecek galiba. Çok anlayamadım. Bu video biraz kısa sürdü ama Lunarox'cum bir şey söylemek istiyor musun arkadaşlara? Evet söylemek istiyorum Denizciğim. Ne oldu? Hadi söyle bakalım. Mavi oyuncum. Pardon az önce Deniz dedim de sen mavi oyunsun. Bence bu papyon bana çok güzel yakıştı. Ben bunu asla çıkartmam. Asla asla asla. Arkadaşlar bu ne diyor? Ne diyor? Mo kardeşlerim Mo. Mo yani mavi oyun. Arkadaşlar bu ne diyorsun sen? Bunu çıkartmalısın tabii ki de. Mesela uyurken çıkartmalısın. Lunarox'cum. Hayır Deniz, ben çıkartmam asla bunu. Aa bana şey yapma. Tamam sen nasıl istiyorsan ben karışmam. Karışmam arkadaşlar. Doğru mu söylüyorum? Karışmam. Neyse arkadaşlar bu video burada sonlandı. Biraz erken sürdü. Böyle 8 dakikalık falan sürdü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ve bir saat sonra 2 saat sonra yine video geliyor. Bunu için deli bir like istiyorum chat. Bunu şey için deli bir like istiyorum. Hadi görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye.